Çıkan suyu da biz içiyoruz. Gördünüz mü? Muz pişiriyorlardı yaprağın içinde. Manzaramız da bu. Camiyi gördüm. Saç kesim operasyonu. No no dedi bana. <laughs> Onun istediği tıraşı oldum ama olsun. Christmas ruhu. Çorbamız geldi. Açarsam ödemek zorunda kalırım. Christmas marketlardan kullansak daha iyi. Ho Chi Minh'de ikinci günden herkese merhaba. Bugün birkaç planım var. Eğer onları gerçekleştirebilirsem gün hedefine ulaşmış olacak. Bir, motosiklet kiralamak. Bu ikinci büyük amacım da zaten bu seyahatlerdeki en büyük challenge'ım olan saç tıraşı. Yürürken şöyle bir yere rastladım. Şeker kamışı suyu olduğunu düşünüyorum. Bak. Şeker kamışının şunun içinden geçiriyorlar. Ve çıkan suyu da biz içiyoruz. Gördünüz mü? Şurada. Burada da kesim işlemini yapıyorlar. Şu şekilde. Büyük kamışları o standart boyuta getiriyorlar makinelerle. İsteyene de sıkıp içiriyorlar. Benim aldığım bardak on K, on altı lira. Bir tadı nasılmış denemek istedim bakalım. Yeah. Thank you. Karşıma böyle bir şey çıktı. Bu dükkan da çok orijinal. Şeker kamışı suyu olarak meyve suyu gibi içiyorsunuz buzla falan filan. Hiç içmedim daha önce, bir deneyelim bakalım. Beklemediğim şekilde güzel bir tadı var. Ben dümdüz böyle şekerli su gibi olur düşünmüştüm ama bir kendince bir güzel bir aroması da var ya. Şimdi yeni bağımlılık yükleniyor olabilir mi? Şimdi ben bir de buna <laughs> bağımlı olabilir miyim? <laughs> Yok, olmaz. Kumkuat'ı bırakmam. Kumkuat benim en favori içeceğim. Bu zaten her yerde bulunmuyor ama güzelmiş. Görürseniz şans verin. Sugar cane, yani şeker kamışı suyu içilebilir. on altı lira. Kocaman bir içecek. Vietnam bir olsaydı bakın bu olurdu. Bizim overlockçu gibi. <laughs> Bunu duyduğunuzda Vietnam'dasınız demek. İlk denemem başarısız oldu. Yarı otomatik var diyor. Bir de yüz elli falan diyor. Hem yarı otomatik istemiyorum hem de günlük yüz elli vermek istemiyorum. Bunun ride fiyatı yüz bin dong ama işte böyle uğraşacaksın, indir diyeceksin, yapma diyeceksin, şöyle diyeceksin. Üç gün kiralayacağım diye diye indireceksin onu. O yüzden şimdi başka bir yer bakıyorum. Dediğim gibi bu süreç hep böyle sancılı oluyor zaten. Neyse, madem hazır böyle yürüyoruz, yine bir değerlendireyim, bir şikayetimi ileteyim.
Bir şikayet, şikayet no bilmem kaç, beş. Pazarlık kültüründen nefret ediyorum ben arkadaşlar. Bir şeyin fiyatı neyse o olsun, herkes için aynı olsun ve gidip verip alalım, dönelim. Yok yüz elli, ay yok olmaz, hayatta yok, yüz otuz yüz kırk üç gün alırsan şöyle bilmem nasıl. Ya gereksiz yürek yorgunluğu yani niye, niçin böyle bir şeyler yaşıyoruz? Şimdi burada hep böyle bir kazıklandım mı acaba hissi? Daha ısrar etse miydim? Blöf yapsa mıydım? Gitsem acaba geri çağırıp daha ucuza verir mi? Hep böyle içinizde bir şey kalıyor. Bu çok kötü bir şey. Bu var burada maalesef. Her şeye şey yapmanız gerekiyor. Turist kazıklama var. Vietnamlar evet şey insanlar, çok naif böyle güzel şey insanlar ama turizme de önem veriyorlar. Ama yok hani geçirmece kültürü maalesef var. Turistik bölgelerde yani mesela on on beş K'ya yiyeceğiniz bir sandviçi elli altmışa yiyebiliyorsunuz. Yani bilmiyorsan yiyorsun. T L'ye vurunca çok ucuz geliyor ya bize. Aslında daha da ucuz o. Bilmediğin zaman böyle bir kazık yiyorsun birkaç gün böyle fiyat şeyi anlayana kadar, ondan sonra öğreniyorsun ama artık. Ve normal fiyattan her şeyi almaya başlıyorsun. Ama ilk başta öyle bir acımasızca şöyle bir sizi bir silkeleyebiliyorlar. Motor kiralarken burada şurayı çok dikkat edin. Bazen çok ucuz fiyatı bir şey veriyorlar size ama motor kötü oluyor. Yani çok temel şeyleri e, test etmeniz gerekiyor. Mesela hız göstergesi çalışıyor mu? Benzin göstergesi çalışıyor mu? Sağ sinyal, sol sinyal. Frenler nasıl? Bir binip zaten bir tur atıp gelin. Bunların hepsini test edin. Okeyse alın. Çünkü bunların hepsinin çalışmadığı motosikletlere bindim ben. Yani en az ne bileyim hız göstergesi çalışmıyordu ya bir tane motorumun. Kaçla gittiğimi bilmiyordum. Tabii de hız sınırı da var. altmışı geçemiyorsunuz bu arada. Çoğu yer şehir içi sayılıyor. Ee, dolayısıyla şehirler arası yolda da böyle bir yerleşim yerinden geçerken altmışa inmeniz gerekiyor. Dolayısıyla öyle şeyler olabiliyor. Bunu mutlaka test edin. Ee, söyleyin bir tur atıp geleceğim deyin, veriyorlar zaten. Bir de yüz dolar depozito istiyorlar ya da pasaportunuzu vermenizi istiyorlar. Tabii ki ben yüz dolar veriyorum. Pasaportumu asla vermem. Ne yapacakları, ne olacakları belli değil. Dükkan bu yani, çalınır, yanar, bir şey olur, her şey olabilir. yüz dolar veriyorum. Sonra WhatsApp'ını alıyorum. Uzatmak istediğimde de WhatsApp'tan yazıp uzattım diyorum. Dönünce vereceğim diyorum. Kimse kabul ediyor etmiyor. Yakınsa sabah verip öyle uzatıyorum falan filan. O şekilde gidiyor. Yani genel olarak kiralamalar bu şekilde çok fazla yaygın her yerde. Zaten sekiz buçuk milyon, yok dokuz milyon galiba Ho Chi Minh e, şehir nüfusu var. yedi milyon kayıtlı motosiklet varmış burada. Yani motosiklet <laughs> motorize olma oranını hesaplayabilirsiniz. Ama herkesin yapabileceği bir şey değil. Ee, birazcık fazla kalabalık ve biraz deneyim istiyor. Ama korkmanıza gerek yok bence. Sürmeye başlayın. Trafik sizi yönlendiriyor. Akışa <laughs> bırakın kendinizi. Çok sorun olmuyor. İkinci günden sonra bence alışırsınız. Bir anda insanların sürücü davranışlarını hemen öğreniyorsunuz. Ve ona göre adapte oluyorsunuz. O yüzden korkmanıza hiç gerek yok. <laughs> İşte yolda muz pişiriyorlardı yaprağın içinde, böyle bir şey buldum. Hemen denemeye karar verdim tabii ki, bakın. Tanesi yirmi bin, yani otuz iki lira. Şöyle yaprakları içinde muzları mangalda pişiriyorlar. Yes, pieces. Okay, thank you. Bu da hiç planda yoktu. <laughs> Bu da hiç planda yoktu. Şimdi de bir de kızarmış muz yiyorum. Ya da kızarmış değil bu. Mangal. Izgara. Muz ızgara yiyeceğim. Tatlı bir şey galiba. Tatlıya çevirmişler. İçine bir sos koydu. Tatlı bir sos. Biraz da fıstık gibi bir şeyler ekledi. Bu bayağı sıcak ya. Oha. Şunun içine bakın. Şöyle dediğim gibi bir sıvı bir şey koydu. Üstüne de bir fıstık gibi bir şey. Sütlaç gibi bir şey oldu. Muzlu puding mi desem ne desem. Şöyle görünüyor. Hı. Enteresan bayağı. Çok ilginç ya. Güzel, tatlı ama tuzlu gibi de. Bebek maması. <laughs> Bence gayet iyi ya. Yani muzu öyle dümdüz alıp yiyeceğine bak. Böyle inovatif bir yaklaşımla. <laughs> Bu sıvı neyse kesin pirinç lapası falandır. Pirinçle ilgili bir şeydir. Sıcakta bir de üstüne böyle sıcak bir şey yiyince çok kötü oluyor. Beğendim ya. Aşırı aşırı bayılmadım. Ama beğendim. Yani bir daha alır mıyım? Hayır. Denenmiş olarak yeterli. Bağımlı olmayacağım yani buna. Bir de muz mangalda pişmiş olduğu için içi de aşırı sıcak. Soğumamış yani, bayağı yakıyor. Patates gibi böyle hani yakar ya. Normalde var ya, ben böyle yerleri görünce ha bakıp şöyle önden geçip gidiyordum. Şimdi video çekiyorum diye hepsine ayrı bir göze bakıyor. Prodüksiyon uğruna. <laughs> Afiyet olsun, güzeldi, beğendim. Puanım on üstünden altı buçuk.
İyi bir puan bence. Yani yenir. Bundan sonra para vermem. Bedava verirsen yerim sadece. Umarım açıklayıcı olmuştur. Kiraladığımız motor bu olacak. üç günlüğüne. Yamaha'nın bir şeyi dört yüz elli K. Burası biraz pahalı ya diğer şehirlere göre. Evet, işlem tamam. Depozito vermek için yüz dolar gerekiyordu. Ben onu cüzdanımda taşımamışım. Meğerse e, çıkarmışım. Dedim ben bir otele gidip getiriyorum yüz, yüz dolarımı. Tamam dedi. İlk biraz içi gitti. <laughs> Güvensem mi güvenmesem mi diye ama. Dedim merak etme yirmi dakikaya geliyorum dedim. Geldim. Bu dolarımı buldum. Biraz zor oldu. Bir an panik de oldum. Sonra şimdi götürüyorum, onu vereceğim. Motorumuzu bir daha bir de şurada gösterelim. Şöyle bir Yamaha yüz ellilik galiba. Şöyle güzel bir motor. Otomatik, full otomatik. üç gün bununla Ho Chi Minh'de ve etrafında gezeceğiz. Şimdi depozitoyu vermeye gidelim. Evet, şimdi motoru aldım. Şehirde böyle rastgele tur atıyorum. Şu an böyle bakın. Tabii ki giderken çekemediğim için şöyle bazı yerleri durup çekmem gerekiyor. Burası bayağı bir modern kısmı Ho Chi Minh'in. Şöyle önümde çok <laughs> güzel de bir köprü var. Şimdi buradan geçeceğim. Yeni yılımız da yaklaşıyor bu arada. Şimdi ben bu kaskı nasıl takıyorum? Biraz garip görünüyor olabilir. Kiralama yerinden aldığım için bu kaskları ben doğrudan kafama takmıyorum onu. Araya bir kendi turist şapkamı takıyorum. Üstüne de onu koyuyorum. Daha iyi oluyor. Bilme yani bilmiyorum, o kask <laughs> pek bana temiz gelmediği için. Şimdi keşke aparatım olsa da ben bunu sürekli yolda çekebilsem onu, yani kiralık motorda olduğum için sürekli yapamıyorum ama ben böyle kendimce güzel yerler gördükçe arada bir durup çekmeye çalışacağım. Şehri size öyle gezdirmeye çalışacağım. Gönül isterdi ki şöyle Insta üç yüz altmışta da bir çekeyim ama bir şeyi başarırsam, onu böyle motora bir şekilde monte etmeyi başarırsam öyle çekimlerde yapacağım inşallah. Şimdi Saigon River Park'a gidiyorum. Şu köprüden geçip böyle bir nehir manzaralı bir park olduğunu umuyorum. Orada görüşürüz. Motorla giderken camiyi gördüm. Evet, artık altımızda motosiklet olduğu için şehrin her yerine <laughs> erişebileceğim. Dolayısıyla hemen başladım tabii şehrin içini turlamaya, şehir dışına bugün çıkamayacağım için. Salaş bir şekilde masalara, sandalyelere oturup şehir manzarasını izleyip gün batımını seyredebileceğimiz bir ortam var. Her şehirde buna benzeyen bir yer bulabilirim şimdi. Aklıma bir sürü yer geldi de. Ho Chi Minh City, Ho Chi Minh City'ye benzesin bence. Neyse böyle bırakalım. Evet, yerime oturdum ve bilin bakalım ne sipariş verdim. Tabii ki bir kumkuat çayı. <laughs> Yani çatak.
Burada bak şöyle manzaramız da bu. Saigon aslında hani Ho Chi Minh şehrinin merkezi karşısı dedim. Şurada bir bina var. Şu, şurası. Burada bir skydeck var. Bunun tepesine çıkıp böyle bir şehir manzarası seyrediliyor. Belki yarın oraya çıkma ihtimalim var. Bir ihtimal, bilmiyorum ama akşam böyle gün batımı, gün batımında yani şu saatlerde falan güzel oluyor diyorlar. Belki öyle bir şey yaparız. Şu karşısı aslında tam şehir merkezi. District one dedikleri bölge. Böyle de bir şehir görüntüsü var. Silüet değil. Neydi o? Unuttum işte. Skyline Türkçesi neydi? O var. Burayı seyredeceğiz. Bir yandan da kumkuat çayımızı içerek burada günü batıracağız. Evet, berbere ulaştım. Bakalım başımıza neler gelecek. Umarım güzel işler gelir, güzel bir kesim olur. Çok gerginim. Sonucu paylaşacağım. Evet, saç kesim operasyonu, berber operasyonumuz başarıyla sonuçlandı. Gayet güzel kesti, bir seferde anladı, okey. Hatta bazı şeyleri yapmadı bile. Dedim ki şurayı biraz daha kısalt. No no dedi bana. <laughs> Onun istediği tıraşı oldum ama olsun. Sorun yok, sonucu beğendim. Çok şükür başarıyla atlattım. Bugün motoru kiraladım. Saç tıraşımı oldum. Ya bugün bütün amaçlarına ulaştı. Tabii şu, şu videoyu çekmek için şöyle uygun bir yer ararken denk geldiğim kiliseye bakın. Aslında ben şu an bir kilisedeyim. <laughs> Şöyle bir ortam yapmışlar. Christmas ruhu, Merry Christmas. Kilisemiz var. Şunların ne olduğunu anlamadım ama ya da şair burada ne demek istemiş bilmiyorum. Kar mı bu? Soğuk mu? Ne? Kar mı bak? Bunu böyle içinden de yürüyebiliyorsunuz. Tabii e, daha kısa boylu insanlar için yapılmış. Ben böyle bir eğile eğile. Böyle bir şey yapmışlar. Şurada da mavisi var. Biraz da bunun içinden geçelim. Hop. Labirent. İşte bize de eğlence. Evet, şimdi bugünün tüm hedefleri gerçekleştirdiğime göre rahatlıkla odama gidip bir duş alıp tazelenip sonra artık geceye hazırlanabilirim. Günü başarıyla tamamlamanın verdiği müthiş hafiflik. Görüşürüz akşam. Evet, ben odaya gitmekten vazgeçtim. Onun yerine bir pho çorbası içmeye geldim. Dün gitmiştim bir yere, buranın en iyi yeri neresi diye Michelin Guide'la. ChatGPT'ye sordum. Burayı önerdi şimdi de. Başka bir yer. Bu Hoa <laughs> Bastı diye bir yerdeyiz. Bakalım buranın pho'su nasıl?
Bayağı profesyonel bir pho çorbacısı burası. Bakın menüde şu şekilde elli bin çeşit var. Ben yine klasikten gideceğim ama klasiğin de bir çeşit, birkaç çeşidi var. Anlatacağım şimdi. Şimdi pho çeşitlerini tanıyalım. Bir. Bazılarında şöyle yapılıyor. Çiğ etli veriyor. Çorbanın sıcağında atıyorsun içine, hemen o anda pişiyor. Well done brisket dediği iyi pişmiş kendileri, yani önceden pişmiş eti çorbanın içine koyuyorlar. Well done flank. Baktım anlamlarına da yani ben bu etten çok anlamıyorum. Saçma sapan bir şey olmadığı sürece benim için okey. Fatty flank, yağlı flank gibi. Crunchy flank, beef paste. Bu paste'ler ve meatball'lardan hiç hoşlanmıyorum. Size de tavsiye etmem. Tendon, mendon onlardan da hoşlanmıyorum. Geri kalan yerler sakatat. Oralardan hoşlanmıyorum. Ben normal beef, big size istedim. Bakalım ne gelecek şansımıza. Ama burası güzel bir yere benziyor. Masanın şeyi falan ee, dönmüyor. Bakın masada şöyle şeyler var. Neden bu var bilmiyorum. Muz var. Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Rice mı bu ya? İçinde pirinç olabilir. Şöyle şeyler var. İlk defa gördüğüm bir sofra düzeni Pho çorbacısında. Şimdi bakalım çorba gelsin de tadını çok merak ediyorum. Çorbamız geldi. Bir de büyük boy söyledim. Bayağı kocaman bir kase geldi. Bu çok güzel bir pho'ya <laughs> benziyor. Şimdi ben yine buna aynı prosedür. Bakın şöyle etleri bol bol koymuşlar. İçinde noodle'ımız, çorbamız zaten kendisi. Böyle bir taze soğan parçacıkları var. Ya burada çok soğan sarımsak yemiş oluyorsunuz bu çorbayı <laughs> içeceğiniz zaman. O yüzden hani gecenin sonrası için planlarınız varsa ona göre ayarlayın kendinizi. Sonra yine bakalım şu acımı. Acısız çok bir şeye benzemiyor. Şöyle birazcık şu acı sostan koyduk. İki parça şu biberden. Bol bol limon sıkacağız. Lime'larımızı sıkalım. Sapsarı koca limonları kullanıyoruz ya hep aslında. Biz de böyle küçük lime'lara geçsek ya daha kolay değil mi? Yuzu limonları var ya da küçücük. Ya da onlardan kullansak daha... <laughs> Birazcık soya filizinden atalım. Sirkemizden koyalım. Karabiber. Bak dün karabiber yoktu. Eksikliğini hissettim. Karabiber fark yaratıyor. Yani bütün her şeyi koyduk. Bir tek burada sarımsak sos yok. Sarımsak sos şöyle koyuluyor içine ama burada yok. Diyoruz ve afiyet olsun, başlıyoruz.
Dünkü yediğime göre biraz daha farklı bir konsept var. Yani pho dediğiniz şey aynı şey ama genel olarak tarzlar ve sunumlar yerden yere, mekana göre değişebiliyor. Bu güzel aslında yani böyle değişik yerde değişik şeyler deneme şansımız oluyor. Şimdi önce bir çorbanın tadına bakalım. Tamam. Çorbanın tadı tam olması gerektiği gibi. Bir parça etle ve noodle'la ayarlayalım. Hmm. İddialı bir cümle olabilir belki ama dünkü yerden daha iyi. Çok güzel. Oyun bur- buradan yana. Bir numara burası, iki numara oraya yapabiliriz. O zaman ben şimdi çorbamı yiyeyim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, yine savaştan çıkarcasına, çıkmışçasına yedim. Gayet iyi, çok güzel. Puanım on üstünden sekiz buçuk. Yine de Hanoi'den daha iyi değil hala. Evet böyle şimdi bir tane de çayımızı içip buradan da kalkacağız. Artık bir tıraş sonrası duşumuzu alırız inşallah. Bunun içinde wedding cake diyor, yani düğün pastasıymış. Açarsam ödemek zorunda kalırım. Muhtemelen gereksiz bir şey, o yüzden geri koyuyorum. Şimdi nereye geldik derseniz, yolda geçerken yine tesadüf eseri yaşıyorum ben burada çünkü. Bir pazar gördüm, bir market gibi bir şey gördüm ama modern. Yani böyle nasıl diyeyim? Food court yani aslında. Belki bir şeyler daha yerim üstüne, e, pho çorbasını ya da tatlımızı belki burada alırız diye. Ya da hiçbir şey olsa da ne var ne yok diye bakmaya gidiyorum. Bir de bir şey daha diyeceğim. Az önce de gittiğim pho çorbacısında da, dünkü de burada şöyle bir şey var. Bazı çorbacılar ya da herhalde hepsi yapıyor mu bilmiyorum. Kullandığınız ıslak mendil var ya, onu ücretlendiriyorlar. Yani dün üç bin dong verdim, bugün iki bin dong verdim. Biri üç buçuk lira, biri beş lira. Hani o bedava değil ıslak mendil. Bir tane böyle büyük kalın havlu veriyor aslında. Kağıt havlu gibi. Kalın bir şey de. Çatır çutur parasını alıyorlar vallahi. Şöyle bir yer. Christmas Market dermişim. Olabilir mi? Christmas Market diyelim olsun. Hmm, burada hiç yerli yok, Vietnam yok. Herkes turist ve yabancı. Şurada bir canlı müzik alanımız. Burada bir barımız var. Kokteylci.
Klasik şeyler. Neydi bunun adı ya? Season neydi? Roll Spring. Spring Rolls. Bakalım başka ne var? Etler, fişler, deniz mahsulleri. Başka ne var? Güzel. Benim İstanbul'da kurmak istediğim, açmak istediğim konsept böyle bir şey olacak. Şöyle modern bir food court açmak istiyorum. Yok herhalde. Var mı İstanbul'da? Yok. Ben açacağım. Şimdi bakalım bunlar nasıl yapmış. Aynısını biz de yaparız. Evet. İlginç. Kitle gerçekten çok garip bir yer. Sadece turist var. En ufak bir yerli yok çünkü yerli, daha doğrusu sıradan bir e, hani Vietnam mutfağını yiyeceğiniz herhangi bir lokal yere göre fiyatlar iki ya da üç katı burada şu an. Tamamen turistik bir alanmış. Bir de görmüş olduk işte böyle de bir yer varmış. Böyle işte canlı müziğe de geçilmiş. Ben bir smoothie alıp buradaki işimi bitireceğim.
Ah, sorry, I think I.
Evet, görmüş olduk. Tok geldiğim için benlik bir şey yoktu. Smoothie alayım dedim ama yani ben onu normalde aldığım fiyatın dört katına satıyorlar. O zaman ama onun yerine dört tane içerim. Avokado smoothie. Sintobo. Neyse, görmüş olduk. Şimdi next.
Anh đi rồi, anh đi rồi mà phải không anh
Yine ne yaşandığına dair hiçbir fikrim yok.
Phải đóng cửa anh vẫn biết làm sao hết, nên chỉ cầu mong cho mình được chết một lần. Trời ơi, vô vô tình
Vietnam'da ünlü biri olsa gerek diye düşünüyorum.
À, anh Năm đã mời Huỳnh Đức lên rồi thì
Yeme içmelerim bitmiyor. Son durak olarak da yine bir tabii ki avokado smoothie içmeye karar <laughs> verdim. Her gün ondan bir tane içiyorum ya kesinlikle. O yüzden şimdi de ondan en son burada içip yeme içme faslını bitireceğim ve inşallah odama gitmeyi başaracağım. Hadi bakalım.
Evet, avokado smoothie'miz de elimizde sonunda. Günün finalini yapabiliriz artık. Bugün verimli bir gün oldu. Yani e, amaçlarım iki taneydi. Büyüktü bunlar ama. Biri saç tıraşı zaten en büyük, yani en büyük challenge'larımdan biri demiştim. Birisi de motor kiralamaktı. Çok şükür ikisini de iyi bir şekilde hallettim. Ee, yedik, içtik, gezdik. Bütün şehri bayağı bir dolandım ettim. Çok güzeldi. Ee, şimdi artık biraz bir duş alalım. <laughs> Baş, saç tıraşı sonrası. Biraz dinlenip kendime geleyim. Sonra belki dışarı çıkarım ama e, artık bugün başka bir şey çekmeyip yarın artık tekrar görüşmek üzere.